Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Daha doğrusu yeni başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Lan oyuna döndüğümü görenler atlamadı buraya, ne oluyor? Bu arada arkadaşlar destek amaçlı sizden video like atmanızı ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi şu sandığı açalım bakalım kutumda ne var? Evet, uzatılmış var, kask var, gayet güzel. Etrafta böyle bir çatışanlar var. Evet, biri geliyor.
Abi ben Suriye.
Gel. Hop. Hayatıma böyle girsem ne yaparsın kardeşim? Bak. Oğlum biraz erken geldin sanki. Seni de bir alayım. Ama güzel. 2 kill'le başladık. Şöyle bir içeri doğru girsem. Burası biraz tehlikeli gibi. Oradan birileri ateş ediyor. Bak lan. Dur dur, sakin ol. Hadi bakayım. Double headshot. Severim. Oğlum sana ateş eden neredeydi? Ha. Tamam. Mekana biraz geç alışıyorum. Arkadaşlar uzun bir süre ara verdim. O yüzden elim biraz soğuk olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Yavaş yavaş açacağız. Açacağız daha doğrusu. Tabi bunlar sizin destekleriniz de oluyor. Bak seni gördüm. Ne yapıyorsun lan pembeli? Gel gel bir Hacı Bekir.
Alalalalalalalala.
Biraz yedi, dalacağım ona. Oğlum.
Ya bana pis pis bakma dedim. Gel buraya dedim bak.
Ne yapıyorsun be ya? Hadi bakayım. Tertemiz 4 kill'le başladık. Evet, yukarı çıkıyorum. Umarım tünelin ucu kötü bir yere çıkmıyordur. Pusu atan yok. Dışarıdan bir ayak sesi duyuyorum. Hop. Adam vurdum. Beleşkil. Baldan tatlı.
Bal gibi olmuş.
Hemen ortaya açacağım arkadaşlar. Şurada ne varmış? Oy oy oy, M4 6X severim. Bölgede hala 3 kişi var. O yüzden smokladım. Şöyle bir bakalım. Oy arkadaşlar. O AVM buraya geldi. Uzun zaman sonra AVM kullanacağım. Bakalım neler yapacağız. Umarım kullanabiliriz. Lan mermisi nerede? Canlanmayı aldık. Arkadaşlar biliyorsunuz kristal olayı var. Hemen şöyle kristali kullanıp, evet şunu da bir atayım. Drakula'ya gidip hemen şu AVM'yi bir 50 mermi yapalım. Bakın şöyle seçiyorsunuz. Bomba atarmış gibi açıyorsunuz. Hadi bakayım. Yani bölgede daha şu an 5 kişi var ama şu an onlarla uğraşmak istemiyorum çünkü AVM çıktı. Meydan okuyalım. Arkadaşlar şuradan görmüş olduğunuz üzere AVM mermilerini direkt alıyoruz. Ha, daha zaten başka vermiyor. M4'e veriyor mu? Hadi lan hadi. Bana saldıracak. Neyse tamam. Kardeşim bak, biz mermiyi aldık gittik. Bizim bir bayilik görüşmemiz var. Hiç seninle uğraşamam. La <laughs> ya ama arkadaşlar ya. Neyse tamam. Hadi bakayım. <laughs> Yani Drakula'nın gazabına uğradık. Yine etkinlik alanından geçiyor ama oraya inmeyeceğim. Oğlum bak iki markete uğradım. Burada bir drop daha varmış. Hemen bakalım. Oo. Şu çift tabanca olayı var arkadaşlar ama şu an için kullanmayacağım. Evet. Buralar boş gibi. Lan bir yerden araba mı var?
Lan. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar. Sanki bir yerden bir Mirado sesi çıtırdan aldım, bir ateş et. Evet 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 arkamda. Bak. Dur bakayım. Ne oluyor oğlum orada? Ha? Bak DBS filan. DBS bir tek sıkıntı kardeşim. Yine geldik Tokilere. Bu Tokilerden ama nefret ediyorum ya. Ama bunları arkadaşlar şöyle en savunmasız anlarında yakalamam lazım. Ses bitti. Oğlum ana binaya geçmeyeceğiniz mi? Ha? Bak yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. En savunmasız anınızda yakalarım. Oha, çatıda biri daha var. Bir dakika. O zaman ilk AVM'nin siftahını senden yapıyorum. Hop. Hadi bakayım. Siftah senden, bereket Allah'tan. Arkadaşlar umarım AVM ile bol bol killer alırız. Yani bu PUBG Mobile'e geri döndüm. Bak o neymiş lan? Lan bunun kıyafetini hatırlıyor gibiyim. Aha. Kardeşim. Çok güzel gıdıkladın beni. <laughs> Bak gerçekten adam orada resmen gıdı gıdı yaptı ya. Güzel. Yalnız kalan kişi sayısı bayağı bir azaldı. Umarım şöyle bir en azından 20 kill civarı bir şey alırız. Hemen şöyle oynamaya devam edeceğim. İleride drop falan atılmış. Dur bakayım, drop'a doğru da bir gidelim. Drop'a gelen olmadı mı ya? Etraf bir tık böyle hafiften kasıyor gibi. O neymiş lan? Dur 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 dur. Bozma. Hadi bakayım. Kardeşim rastgele tuşlara mı bastın? O nasıl nickname? Biri orada saklanıyor. Tamam. Bu galiba arkadaşını tutmaya gitti. O yüzden böyle açılarak oynayabiliriz. Bak oğlum arkamdan biri ateş etti. Lan benim kilimi çalıyorlar. Hayır. Tefo ne yaptın Tefo? Tefo ben şimdi seni vurmaz mıyım Tefo? Tefo niye kilimi çaldın? Promosyonu da yemiş Tefo. Dur.
Anne kolum çalışmıyor.
Sabit dur lan. Allah. Kardeşim. Hadi bakayım. Hem kilimi çaldın hem kilimi çaldığının takım arkadaşını da aldın. Neyse değişik bir şey oldu. Aa bak yoldan biri koşuyor. Hatta yoldan iki kişi koşuyor. Seni bir alayım. Vur be Memo demiş. Vurdum kardeşim. Memo için. Hadi bakayım. Killeri çekelim. Var ya bu kadar güldük başımıza bir şey gelecek. Lan ne oluyor? Dur dur dur. Oyuna bir şey oldu. Buradan bir gideyim. Allah hayır hayır hayır. Ama arkadaşlar cana bak. Bakar mısınız daha doğrusu? Bu neymiş ya? Oğlum bu ne agresiflik ya. Şu canımızı bir dolduralım. O tarafa da çok gitmek istemiyorum. Adamdan iz yok. Ne yaptı? Uçtu kaçtı mı şimdi? Kurt oluyorlar, uçuyorlar, kaçıyorlar. Tamam. Şimdi şuradaki lootlara bakamadım. Biraz mermi çekmem lazım. Ama bu çılgın da burayı lootlamış olabilir. Oğlum bak at sesi mi geliyor? Ne oluyor? Ben bu moda bir türlü alışamadım ya. Arkadaşlar yeni modu beğendiniz mi bu arada? Sanki biraz One Man Squad'a uygun gibi. Eğlenceli oluyor. Tefo. Ulan Tefo. O neymiş lan? Dur. Hadi bakayım. Yani PUBG Mobile'a döndüğüm ilk videoda bu AVM kili önemliydi kardeşim. Güzel fotoğraf. Şöyle aslında tarlaya doğru oynayabilirim ama şu tokilere yine bir bakmak istiyorum. Ne yapıyorsun lan tek başına? Kim küstürdü seni? Yakala. Hop. Kardeşim.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Düşmeyeceksin. Ulan ne özlü söz. Evet arkadaşlar, bununla alakalı özlü sözleri paylaşayım mı? Kurtlarla alakalı bir şeyler bulabiliriz. Aslında bunu niye yapmadık zamanda? Her moda bir şey uydurabilirdik. Neyse evet, yazın yorumlara. Hatta sizden de kopya çekebilirim. Güzel sözler varsa bu tarz hemen videolarda kullanayım. Hadi bakayım. Hem de siz de yorumları okuyup okumadığım bir şekilde anlarsınız. Ben de bol bol yorumlarınızı görürüm. Şimdi kaldı ya. Kimse yok gibi Allah oğlum. 2 dakika bir şey konuşuyoruz, titrettin beni ya. O neymiş lan? Arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Oğlum yürü git lan. <laughs> Aklımı aldı, şurada 2 dakika bir şey konuşacaktık ya. Tamam yürü git diyorum da nereye gidiyorsun? Ha, sanki her dediğimi yapıyorsunuz. Gel lan buraya, kovalayacağım seni. Arkadaşlar adamı kaybettim ama orada biri mi var? Bakayım, at var. Aha adam var. Bekle. Hop, kime niyet kime kısmet. Şu iki kardeşim. Ben zaten yatırıyordum sizleri. Adamlar ava giderken avlandı. Ne oldu, avcı mı oldu? Evet neyse, ben bugün özlü söz kullanmayayım. Tamam seni de gördüm. Yalnız bunlar galiba 2 kişi orada. Kapışıyorsunuz mu lan? Arkadaşlar gaz değil mi? Tamam. Biri birini çekti vurdu. Son bir kişi kaldı o zaman. Bunların çıkışını beklerim. Yani acaba yine bir şey dönüşüp tersten geliyor olmasınlar. Bak bak bak, dibime gelmiş. Lan kaçma. O ne lan, elindeki DBS'ti galiba. Hadi bakayım. 9 kişi kaldı. Oyun bir anda eridi zaten. Biliyorsunuz arkadaşlar, etkinlik alanından çıktığımda az kişi kalmıştı ama ne yapalım, sağlık olsun. Bak orada bir kurt var uzakta. O kurt. Bekle lan. Allah. Yapma. Bir tane vurdum. Adam turboyu açtı ya. Oğlum bu kurt bu kadar hızlı gidiyor mu? Güzel. Tamam bunu ben de kullanayım. Buralar niye bu kadar kasıyor? Ya bu son alanda mı kasıyor? Oyun mu kasıyor? Anlamadım. Bakın arkadaşlar. Beddua mı ettiler? Ne yaptılar? Lan biri birini VSS'le buldu. Herhalde o adamın gittiği yerde oldu mevzular. Çok kastı. Drop atılmış. Lan bir ayak sesi. Evet evet evet. Oğlum bir dur, P90 olmaz. Yeni silah üstümde mi deneyeceksiniz ya? Tamam. Bekle canım. Bekle. Bak sana çok güzel bir Hacı Bekir pişirdim. Dur öyle. Hop beklemediğin yere atarım. Gel şimdi. Hadi bakayım. Son 3 kişi. Yeni son anda ayak sesi verdi, az daha gidiyorduk. Bu kalanlar bence evet haritadan iz çekti. Tam diyecektim evin orada kapışıyorlar. Ne yapıyorsun lan? Ha? Aslan parçası. Direkt tek yedi, güzel. Kaldı 2. Yalnız bu buradan birine baktığına göre orada birisi var. Oğlum gel alan ölme bak, 20 kill lazım. En azından 20 kill alayım. Gerçi arkadaşlar siz söylüyorsunuz değil mi? Kill'in bir önemi yok. Yeter ki mevzu olsun. Evet drop'u yemişler. Burada bir yerde olabilir. Bak bak koşuyor.
Lan dur, alanı öleceğim. Aslan parçası çok güzel. Kardeşim şok cihazını boş ver. Ben sana buradan güzel bir şok gönderdim. 1 vs 1 kaldık. Evet. İlk maçtan 20 kill yapıyormuşuz gibi oluyor. Lan dur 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 dur. Ben konuşmayıp konuşamadım. Bu neymiş ya? Oğlum herkes beni arkalıyor, tamam. Yani şurada aylar sonra PUBG Mobile'e girdim. İlk videodan başımıza gelene bakın ya. Evet. Arabanın canı sıkıntıydı arkadaşlar. Şöyle beklemediği yerden döneceğim. Bence o kadar beklemiyordur. Hadi bakayım. Neredesin lan? Geldim ben. Aa, bak bak. Zıp zıp. Yakala. Ah be. Tamam. Kardeşim bir cem bas. Headshot atayım. Bak aylar sonra body shot'la videoyu bitirmeyelim. Acaba nerede olduğumu anladı mı? Tamam. Dur. Hop. Hadi bakayım. Çok tatlı değil mi ya? Aylar sonra pubg Mobile One Man Squad olarak girdim. Ana silahımız, yani silahın anası AVM olmuş. Yani değişik bir mod. Buradan neyse bir şey demiyorum. 20 killimiz var. Totalde de yaklaşık 30 kill değerinde hasarımız var. 3008'de hasar vermişiz. Umarım videoyu izlerken hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizden destek amaçlı videoyu beğenmenizi ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. PUBG atmıyorum diye abonelikten çıkanlar vardı. Belki ana sayfaya düşeriz. Tekrardan görürsünüz, abone olursunuz.
Aç lan kapıyı.
Bütün bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizler beğeni attıkça, yorum attıkça arkadaşlar elimden geldiğince sürekli sizlere video atmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.